Merhaba sevgili arkadaşlarım, Türkan Yellowstone YouTube kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinizi tek tek saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün sizlere mucizevi etkisi olan çilek ve zeytinyağı maskesinin yapılışını ve cildimize kazandıracağı faydalarından bahsetmek istiyorum. E, takdir edersiniz ki zeytinyağı her derde deva, şifa deposudur. E, yiyerek de, cildimize sürerek de bunun etkilerinden oldukça yararlanmış oluyoruz. Sağlığımız açısından da oldukça faydalı. E, zeytinyağında biliyorsunuz omega üç D vitamini var. E, bunlar sayesinde cildimize nem kazandırıyor, dış etkenlerden kaynaklanan hasarı gideriyor. E, cildimizin dokusunu yeniliyor gibi birçok e, faydaları mevcut ve e, çilek içine ilave edildiği zaman, çilekle karıştığında da mucizevi bir etki yaratıyor. Cildi ölü hücrelerden gideriyor, ciltteki sarkmaları toparlıyor, güneş ışınlarından, toksinlerden cildi arındırıyor ve aynı zamanda derinlemesine bir temizlik kazandırıyor. Bunun yapılışına geçmeden önce şöyle bir küçük dipnot da vermek istiyorum size. Zeytinyağını halis zeytinyağı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Soğuk sıkım olmasına dikkat edin, güvendiğiniz bir yerden alın. Ve çilek de yine aynı şekilde organik olarak üretimi yapılan doğal çilek. Şimdi e, yapılışına geçiyoruz. Ben çileklerimi öncelikle güzelce yıkadım. Şöyle kabımın içerisine aldım. Tabii bunun hepsi biraz e, çok gelebilir diye düşünüyorum. Bunu dilerseniz e, mikser ya da mikser diyorum pardon blenderdan ya da rondodan geçirebilirsiniz. Ama ben o şekilde değil de şöyle küçük bir tülbent alıp bunun içerisine yerleştirip bunu bu şekilde sıkıp elde edeceğim karışımı cildime uygulamak istiyorum arkadaşlarım. Bakın suyu çıkıyor. Hem çekirdekleri hem tortuları, lifleri, bunların hepsi gitmiş oluyor. Biraz bu şekilde uğraştırıyor ama daha sağlıklı bir karışım elde etmiş olacağız. Ben de sizlerin bu şekilde yapmasını tavsiye ediyorum arkadaşlarım. Şimdi gördüğünüz üzere çileğimi bu şekilde tülbent yardımıyla geçirdim. Tortularını falan önlemek istedim ben. E, dilerseniz sizler dediğim gibi blenderdan ya da rondodan da geçirebilirsiniz. Şimdi bunun içerisine e, zeytinyağımı ekliyorum.
Eğer dekolte bölgesine falan kullanacaksanız bu şekilde iki tatlı kaşığı, ama sadece yüz ve boyuna kullanacaksanız bir, bir buçuk tatlı kaşığı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir tatlı kaşığı yapacağım sadece yüzüme uygulayacağım için. Şimdi bu karışımı güzelce karıştırıyorum. Birkaç dakika boyunca bu şekilde karıştıralım. Buna e, pembe maske diyorum ben. Pembe maskenin cilde yararları oldukça faydalı. E, çilekten ve zeytinyağından elde edilen bu karışım sayesinde botoks etkisi elde edeceğiz. Cildimiz e, gençleşecek, ölü ve cansız hücrelerden arındıracak. Portakal kabuğu görüntümü, görünümü ortadan kalkacak. Daha genç, daha bebeksi, pırıl pırıl ve canlılık kazanacak. Bu şekilde bunun faydaları saydırmakla bitmiyor aslında. Ee, bir de bu tarz maskeleri e, uygularken şöyle e, göstereyim. Kolunuzun iç kısmına şuraya bu şekilde maskeden sürüp yirmi dakika bekleyin. Ondan sonra cildinize uygulayın arkadaşlar. Eğer herhangi bir alerji ve kızarıklık oluyorsa yirmi dakika sonucunda bunu uygulamayın. Aslında bu bütün e, maskeler için geçerli olan bir yöntemdir. Bu şekilde yirmi dakika bekliyoruz. Ondan sonra cildimize uyguluyoruz. Şimdi bunu nasıl uygulayacağız cildimize? Ben genelde elimi kullanıyorum. Elimle yapıyorum hepsini. Dairesel hareketlerle bu şekilde yedire yedire her bir bölgeye ikişer dakikalık masajlar halinde tüm yüzüme, boynuma bu şekilde uyguluyorum. Her bölgeye iki dakika masaj şeklinde yapacaksınız arkadaşlar. Ve bu maskeyi cildinizde tam kırk dakika bekleteceksiniz. kırk dakika beklettiniz, beklettikten sonra bol su ile duruluyoruz. Bol soğuk su ile duruluyoruz. Sonrasında e, hazırlayabileceğiniz pratik bir yöntem daha var. Şöyle bakın. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar pirinç bir bardağın içerisine koydum ve üzerine kaynar su koydum. Bu şekilde bunu böyle karıştırıyorum. Bakın karıştırdıkça pirincin sütü çıkıyor. Şimdi bunu temizlenmiş olan cildime nem kazandırması ve daha iyi etki etmesi açısından bu şekilde Cildimi bununla ekstra temizlik yapıyorum. Bu şekilde de beş on dakika bekletiyorum. Kurumasını sağlıyorum. Kuruduktan sonra cildinizde bu bu şekilde kalabilirdi. Ama rahatsız olanlar e, durulayabilirdi. E, bugünlük de videomun sonuna geldim arkadaşlar. Şöyle maskemiz, mucizevi zeytinyağımız ve pirinç sütümüz. Bunlarla birlikte haftada bir kez uygulamanız yeterli olacaktır. Ee, şimdiden e, herkesin uygulayıp da geri dönüşlerini merakla bekliyorum. Çünkü gerçekten botoks etkisine sahip bir maske. Sizleri çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Türkan Yellowstone'dan saygılar.